Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlar sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık kasıyor olabilir. İstiyorsanız geçelim direkt. Pardon, shift'le eğiliyordu arkadaşlar. Ben P U B G Mobile alıştığım için. Evet arkadaşlar, Minecraft Survival'la başladık. Bir dakika, iki dakika kapıyı... <laughs> Bir dakika, iki dakika diyorum arkadaşlar. Kapıyı kapatıp gel. Arkadaşlar birazcık kasıyor olabilir. Bunların hepsini düzelteceğim zamanla. Şunu bir öldürek be. Öl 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 öl. İskelet. İskelet git ya. Abi şunu alıp gitmem lazımdı ya. Ben niye ölüyorum ki? Öleceğim iskeleti. İskeleti ölecektim lan nerede? Evet, ilk olarak yatak yapmam lazım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. İndirdim de iskelet hala geliyor. Yürü git iskelet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz yani. Ee, ilk olarak odun kazalım biraz. Evimizi nereye yapacağımız her şeyi belirleyeceğiz zamanla arkadaşlar. İskelet buraya da gelmiyordur herhalde. Evet. Arkadaşlar evimi tepeye bir yere yapmayı düşünüyorum. Bölüm iki için arkadaşlar en fazla yirmi beş otuz like gelmeli. Ee, yoksa bölüm iki çekeceğim tabii ki de gelmezse de. Çünkü izleyenlerimiz olacaktır diye düşünüyorum. Abi e, attığım videolar tutulmuyordu ama abone sayım yükseldi bayağı. İnşallah üç yüz oluruz. üç yüz olunca e, güzel bir P U B G Mobile videosu gelecek. Evet arkadaşlar, ilk olarak E'ye geldik. Şöyle bir tane crafting table diyeceğim de. Bunları alalım. Crafting table nasıl yapılıyor lan? Arkadaşlar onu bile unuttum ha. Vallahi onu bile unuttum lan ben. Crafting table nasıl yapılıyordu? Ha dur, daha kazanmadık bile biz. Aynen ha, pardon lan, unutmuşum ben. Bir crafting yaptık arkadaşlar. Crafting'i alıp buraya koyalım şimdi. Sürekli yanlış basıyorum lan. Aa, en zorlayıcısı bu ya. Yatağı nasıl yapacağım onu bilmiyorum ya. Abi bir dakika. Yatak nasıl yapılıyordu? Hatırlamam lazım. Tamam hatırladım. Arkadaşlar hatırladım, bir dakika. Şunu koyalım bir.
Şöyle arkadaşlar. Bir tane de e, alalım buraya koyalım bir tanesini. Bir tane buraya. Yok böyle değildi. Böyle de değildi. Nasıl lan yatağı hatırlamıyorum bu arada. Yatak nasıldı? Arkadaşlar unuttum lan. Yemin ederim hatırlamıyorum ya yatağı. Bir dakika oğlum nasıl unuturum ya? Her şeyi unutuyorum ya. Nasıl yapılıyor lan yatak? Yok burada öyle bir şey bir de ya. Arkadaşlar yatağı unuttum lan. Yatağı nasıl hatırlamıyorum? Abi sanki birazcık aklıma geldi. Bir dakika bir şey daha deneyeceğim. Full video böyle geçmemeli ya. Abi böyle de değildi. Evet. Bir dakika nasıl lan bu? Arkadaşlar var ya, ben tam bir neyim abi, ben tam bir, şimdi söylemek istemiyorum. Ayıp olacak çünkü. Arkadaşlar bu ne lan? Yatağın nasıl yapıldığını unuttum ya. Unutulur mu yatağın nasıl yapıldığını? Yatağın nasıl yapıldığını unuttum lan. Saçma sapan. Hı. Lan cidden çok saçma ha. Abi hatırlamıyorum lan. Açlığım da var. E ne yiyeceğim? Arkadaşlar bu bölümde yatak yapmayalım en iyisi. Bu bölümde arkadaşlar evimizi yapalım. Ben yatağın nasıl yapıldığına bakacağım zaten. Sonradan bir bakarım. Evet. Yiyecek de bulamıyoruz. Bölüm berbat geçti. Abi şimdi yorumlara yazmayın. <laughs> Beyinsiz falan yazacaksınız ama. Arkadaşlar unutuyor insan, insanlık hali. Köy bulsak var ya efsane olacak bu arada. Ee, şunları çevirelim mi?
Aa, hatırladım. Arkadaşlar hatırladım yatağı. Ya sanırım bir ihtimal yatak kütüklü yapılmıyor bu arada arkadaşlar, söyleyeyim size. Yatak bildiğimiz odunla yapılıyor. Ya bunlarla yapılmıyor yani. Hiçbiriyle yapılmıyor. Ya tam tam ben hatırladım ya. Şu abi böyle bir şeylerdi ya. Bak şöyle miydi? Evet. Evet arkadaşlar hatırladım. Yatak hazır ki. Evet, bunu almayı unutmuyoruz. Şimdi dur dur çubuk yapacaktık lan. Çubuk yapacaktık biraz. Şöyle birazcık yapalım ama çok yapmak istemiyorum. Alalım arkadaşlar. Bir kılıç yapalım, kılıç. Kürek yaptık. Dur dur yanlış yaptım ben. Beyinsizim oğlum ben. Gel. Kılıcımızı aldık arkadaşlar. Ee, bir de balta yapalım diyeceğim. İnşallah böyledir. Yok böyle değildi bu arada. Arkadaşlar nasıl ya? Abi çıldıracağım. Baltayı da unutmuşum abi. Ben nasıl unutuyorum her şeyi ya? Bu ne ya? Kazmayı da unutmamışızdır yani. Arkadaşlar. Bunları alıyoruz. Bir tane buraya bırakalım. Hop hop hop. Bu arada şöyle iki tane yapalım kazma şimdilik. İki tane. Bir tane de burada kalsın şunu. Balta nasıldı? Şöyle bir şeyler yapıyorduk sanki. Evet abi, abi ben hatırlıyorum ya. Dur lan dur yapacağım. Yapacağım oğlum, yapacağım ben onu. Arkadaşlar en iyisi hiç uğraşmıyorum şimdi çünkü saçma sapan video olmasın. Biz bu bölümde ev yapalım abi. Yapmaya da biliriz, fark etmiyor. Şimdi var ya herkes beyinsiz falan diyecek. O yüzden aha sonunda açtım ben de. Açtım sana geldim ya. Domuzcuk. Lan bu ne saçma ya. Abi birazcık kasıyor da düzelteceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Bu kadar bu kadar da olsun yani. Düzelteceğiz biz. Ulan niye eğiliyorum sen? Hmm, birazcık domuz eti yiyelim, yapacak bir şey yok.
Koyun moyun da bulduk. Bir, bir tane falan. Aa, kaçarsa. Kaçarsa çıldırırım bu arada. Kaçma lan. Gel buraya. Öl, öldürmeyeceğim merak etme. <laughs> Arkadaşlar öldürmeyeceğim diyorum da yazık günah yani. Sen de geber. Bunu da öldürdük. Evet. De bu ormandan bir çıkabilsek diye düşünüyorum. Oo. Sanırım birazcık geciktirecek. Ormanın yeni çocuğu oldu arkadaşlar. Dur dur yiyelim bir şeyler. Aa, gece oluyor. Nerede yatacağım ben? Burada yatarım ya. Ee, domuz eti de hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Abi zehirlenmesek olmuyor. Gel. Yatağa çekelim şöyle. Buraya koyulmuyor mu? Buraya. Tamam, ben de buraya koyarım. Yapıştır. Gece olmadı mı sence? Çoktan da. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Biraz bekleyelim. Nasıldı hatırlasam bir. Tam gece oldu, uyuyalım artık. Yapıştır. Evet uyuyoruz arkadaşlar. Gerçekten hatırlamıyorum lan. Cidden hatırlamıyorum ha. Al şunu yatağa alalım, gidelim buralardan. Abi köye uğrasak var ya çok güzel olacak. Köy mü bulsak keşke ya. Sabah kahvaltısı da yapmadık. Köyde en azından zeytin ekmek falan. <laughs> Ah, çok gerçekçiye çevirdim bu arada, saçma sapan gerçekçi oldu. İkide bir koşuyorum, hızım gidiyor geliyor abi. Açız yani abicim, biz de açız yani. Balta yapsaydık ev yapmıştık şimdi. Balta yapmadık. Evde yapamadık. Bu kadar basit. Agası. Balta yapmazsak ev asla olmaz. Ya olur da ben baltasız yapamam yani. Ev yapacağımız noktayı seçmem lazım ilk olarak. Güzel bir yer olmalı ki yapalım evi oraya. E, acaba madene mi yapsam lan evimi? Ya bir ara düşündüm de canavarlar fena evime spamlanırlar falan. Kömür bulmakla uğraşamam yani arkadaşlar. Evet, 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 evet. Abi buralar var ya. Oo kömür. Gel şimdi. Şu kömürü bir alalım. Kömür lazım yani. İnsana kömür lazım agası.
Of. Artık taş devri var. Taş devrine geçiş geldi arkadaşlar. Taş devrine geçiyoruz. Tamam, bu kadar yeter taş. Birazdan taş devrine geçmiş olacağız. Şu saçma sapan şeyleri atalım. Şunlarla gelelim. Abi buradan gitmek istiyorum bu arada. Cidden gitmek istiyorum buradan. İğrenç bir yere geldik. Niye buraya doğduysak biz? Saçma sapan. Vallahi ya. Koşamıyorum, enerjim yok. Hayvan da bulamıyorum. Köy bulamıyorum, köy. Oo. Kardeşim burada bir parti veriyormuşsunuz. Geldim dedim. Bir sizin etlerinizi mangal yapıp yiyelim. Bir pişirip bir güzel hop yapalım böyle. Gel gel. Aga be, buna kıyamam ben. Ben sana kıyamam ki. Sana kıyamam ama. Kıydım bile. Görüşürüz. Görüşmeyiz daha doğrusu. Koyun sürüsü mü gördüm? Üf. Bak bunları bir geriyorsun bak böyle. Bir geriliyorsun bunlara şak. Tek tek avlıyorsun bunları, tek tek. Bitirene kadar. Nasıl yiyorsan yersin. Gel gel gel. Gel gel, korkma korkma korkma. Gel gel küçük küçük küçük. Dino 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 dino. Sen istiyorsan da kaçabilirsin kara koyun. Senden bana bir şey gelmez de halı yaparım seninle. Yünlerinle halı yaparım seni. Kardeşim ben iyice acıktım, bana et verin biraz. Yoksa çıldıracağım birazdan. Ama bak seni başta öldürecektim. Şimdiye nasipmiş kardeşim. Ben ne yapıyorum? E'ye bas, E'ye. Etleri yiyelim, etleri. Canımız et çekiyor ya. İnsanız biz de. Gel gel gel. Arkadaşlar şimdi bir köy bulacağım. Ve o köyü def edeceğim abi. O köy benim olacak. Bir üç dört bölüm orada kalacağım. Tabii ki de tam eşya toplayana kadar. Sonra da ee, nereye çıkarsak hadi görüşürüz falan. Gideceğiz buralarda. Oo. Ama ben bunları bırakamam ya. Canım da gitti lan. Kılıcım kırılmasın yeter. Ölün lan siz. Siz hak ediyorsunuz. Hak etmiyorsunuz, hak etmiyorsunuz. Sadece kurbanda sizi yiyoruz o kadar. Kurban bayramınız mübarek olsun keçiler. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ne diyorum oğlum ben keçilerle. Keçilerle konuşuyorum ya. Açlıktan delirdim lan. Keçilerle konuşmaya başladım. Siz de kalın da sonra size geleceğim ben. Merak etmeyin hiç. Arkadaşlar var ya, büyük bir ev yapacağım bu arada. Tabi Allah'ım lütfen bir köy ver ya.
Aga ya. Bak doğa hayvanlarını öldürmek istemiyorum. O yüzden köy arıyorum. Evimi yapacağım yeri de belirlemem lazım. Ölmemem lazım. Hepsini lazım da lazım. Cadı bulur muyuz lan? Hadi bir cadı bulalım. Bir sandık bulalım var ya. Üf. Helal diyeceğim. İnşallah buluruz bir şeyler. Öyle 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 abicim. Gününe ihtiyacım var. Yatağım var ama neyse. Canım yine de gününü almak istedi. O zaman. Aa, aga be. Biz buradan nereye gidebiliriz arkadaşlar? Köyümüz inşallah buluruz bir köy. Buluruz bir köyde kardeşim. Bizim de nasip var. Evet. Arkadaşlar. Köy lazım. Köy aga koy. Koy diyorum. Köy köy. Arkadaşlar bu videoyu saçma sapan bitirmek, bitirmek istemiyorum. O yüzden videonun başlığı koyun avladım olacak. İlk bölümden Kurban Bayramı olacak ismi. Bak sen benim özel günüm olacaksın kardeşim. Seni hiçbir yerde bulamam. Burada bulurum. Oo gel. Çık çık çık. Buradan çıkamıyoruz. En saçması o. Abi en sevmediğim şey. Buradan çıkamıyoruz. Koyunları alacağım abi. Keçilere pek elleşmek istemiyorum. Koyunlar et veriyor. Keçiler vermiyor. bir nokta yedi nokta dört sürümü böyle bir, bir şey arkadaşlar. O yüzden keçileri almıyorum. Koyunları alacağım artık. Arkadaşlar istiyorsanız küçük bir ev yapalım buraya, videoyu bitirelim. Bak çünkü ee, çok uzun sürdü. Baltayı hala nasıl yapacağımı bulamadım. Nasıldı ya abi? Aa hatırladım vallahi. Dur. Böyle miydi lan? Hayır. Abi niye böyle ya? Aa vallahi hatırladım şimdi. Aa hatırladım şimdi. Dur lan yünle değiştir. Abi bu nasıldı ya? Vallahi hatırlamıyorum bak baltayı. Dur lan. Arkadaşlar nasıldı? Bilen varsa bir yorum yazsın be. Abi nasıldı ya? Abi vallahi bir hatırlayamadım ya. Helal olsun bana. Arkadaşlar elle kazacağız. Kaç tane odunumuz var? Güzel. yirmi beş tane odunumuz var. Abi birazcık daha lazım bize odun. Şimdilik böyle bir ev yapacağız. Ha, şimdilik küçük bir ev yapacağız tabii ki de arkadaşlar.
Evet, kazalım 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 kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Küçücük bir ev yapacağım şimdilik. Şunları toplayalım. Çekelim şuraya. Çektik. Şunu aldık şuraya. Aynen bunu atıyoruz kardeşim. Şak. yirmi yirmi kırk beş güzel. kırk beş tane odun. Arkadaşlar şimdilik saçma sapan bir küçücük bir ev yapacağım. Tabii ki de arkadaşlar ne için diyorsanız korunmak için abi, bu saçma evi kıracağım. Merak etmeyin, çok sürmeyecek zaten bu. Tamam, bu böyle. Bu, burası böyle olsun. Burası da böyle olsun abi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Üstten bir şey düşebilir. O yüzden kenarları kapatalım bir. Abi bu kenarlar önemli. Tamam, bu kalsın ya. Bu da bizim nefes şeyimiz olsun. Şurayı da kapatalım biz. Vallahi on numara ağaç ev. Buna laf eden var mı bilmem. Arkadaşlar buraya bir yatak atarız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi like atıyorsunuz tabii ki de. Herkes biliyor like attığınızı arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sevileceksiniz de. Abi lütfen like, like esirme, esir, esirgemeyin. Evet. Görüşmek üzere. üç yüz abone olabilir. Ben videoyu başlattım mı? Hatırlamıyorum ki. Ben bilmiyorum lan o. Biliyorum biliyorum.
Kötü biraz sanki. Harika harika harika. Oyundan çık. Oyundan çık. Sen bilir misin? Sen beni bilir misin? Hı?